Şimdi geldik buraya. Eda da bizi burada bekledi. E, çünkü amacımız Mavi. Biz bugün Mavi'nin hayatı dedik ya başlık olarak. Senin hayatında konuştuk ya dünden beri.
Evet hocam.
Geçmişi konuştuk. E, vedalaşırken salonumuzla bugünü konuştuk. E, hayat, geçmiş, bugün ve gelecek.
Gelecek.
Ve gelecek deyince de aslında hayatla ilgili olarak isteklerimize sahip çıkmamız lazım. Ee, hadi beraber anlatalım. Neden insan isteklerine bu hayatta sahip çıkmalı?
Hı hı. E, çünkü isteklerimiz bizim hayatta yapmak istediğimiz şeyler, amacımız da aynı zamanda hayattan keyif almamızda, bizi hayata bağlayan şeyler de. O yüzden hayattan bir hayal kurmak, istediğini fark etmek çok çok önemli. Bugün seninle bu yapacağımız çalışmayı da aslında sana böyle hizmet etsin istiyoruz. Ee, sen bu sandığı seçtin. Hani bu sandığın da aslında bir metafor olarak bir anlamı var. Ee, kullanacağımız şeyleri sandığa koyarız. İhtiyacımız olduğunda çıkartırız. Bunlar da gelecek hayalleri, gelecek istekleri olacağı için sen istediğinde açıp alabileceğin, e, dileklerin, hayallerin burada beklesin. E, böyle bir çalışma yapalım. E, o yüzden de başlayalım da aslında.
Evet. Mavi bugüne kadar en çok neyi alamadığını düşünüyor dediğimde ne geliyor aklına senin?
Sevgi istiyorum. Önce sevgi istiyorum.
Gel önce sevgiyi yazalım. Ben sevgi görmek istiyorum.
Tamam hocam. İnsanların beni olduğum gibi görmelerini istiyorum. Olduğum gibi kabullenmelerini istiyorum. Çocuklarıma gelince ellerim titriyor. Çocuklarımla bir arada olmak istiyorum. Çocuklarımla yani yaşayamadığım hayatı, çocuklarımı büyütemedim. En güzel anlarında yoktum. Ama şimdi çocuklarımla yaşayamadığımı torunlarımla yaşamak istiyorum. Sesimin duyulmasını, beni görmelerini istiyorum.
Evsiz kalmak istemediğim için kendimi güvende hissedebileceğim bir ev istiyorum.
Yaz lütfen. Yolun çok açık olsun. Eda, eşliğin için teşekkür ederim. Ee, Mavi'yi uğurlayacağız.
Bugün hocalarımın sayesinde, Eda Hocam, Gökhan Hocam, onların sayesinde öyle bir başlangıç yaptım ki içime kilitlediğim, sadece kendimle paylaştığım, kendi sesimin dahi duyamayacağım bir şekilde ortaya döktüm, yazdım ve sandığıma kilitledim, koydum. İçimdekiler artık elimde dışarıda.